Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maykıl Yapım'dan Efe. Bugün yanımda Efan var. Ee, üç saniye, iki saniye. Aa, ben okçuyu seçecektim, seçemedim, unuttum ya. Aa, alamadım. Zehirli patates ya. Ben her gene bir şey alamadım ya. Ağaçlanmış patates aldım bir tane. Alsana. Yam yam. Hadi gel. Gel. Neredesin? Ne tarafa yürüyorsun? Oğlum bir sürü Steve var burada ya. Bak bak diyorsun, nereye bakayım? Bak bak he, bak bak. Bak bak bak. Yürü. Hadi. Mus Mustifak mı? Tamam. Oğlum ben alacağım tabi. Abi ben alacağım tabi, sen mi alacaksın? Salak, benden niye oynuyorsun sen? Ben sen benden niye oynuyorsun? Tamam abi, olma. Olmazlar ki. Team. Ben şunu keseceğim. Ben buna fokuslandım. Katliamcı falan. Vurma lan. Dolsun, dolsun canım bir saniye. Yanındayım zaten. Adam kesin. Hayır, yaşıyorum. Ben de yemek yemem lazım. Canım full ha, şey canım yarım ha benim. O yüzden dalmayalım bu arada. Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Yan, yanarsam ölürüm. Ben sana vurmadım. Ben senin çok uzağındayım. Oo, oo. Şey varsa versene. Ver. Doldur, doldur, doldur. Aa, bir yaktı seni, yaktı seni, yaktı. Geri kaçtım. <laughs> Nereden atıyor lan o şerefsiz? Aa, yandım, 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 yandım. Öleceğim galiba.
Kılıç var mı sende? Ya, yayın var, kılıç ver. Var var. Kılıç ver, kılıç. Tahta kılıcım var ya. Taş kılıç ver. Ha tamam. Hadi lan. Yürü. Biliyorum oğlum, ben ben iyi oynuyorum demiyorum ki. Vurma vurma abi, canım zaten az, canım zaten az, öleceğim geri zekalı. Lag, lagın gelip gelmediğini ya, canım full, yemeğim full. Vurup duruyorsun ya. Al. Zaten vuruyorsun öküz. Klavyeyi kırmayalım lütfen arkadaşlar, klavyeyi kırmayalım. Ee, şimdi şurada bir chest var. Ya açık açık zehirli patates çıkıyor. Buralar hep toplamışlar ya. Ne? Neredesin? Neredesin? Gör- gördüm gördüm. Yürü. La vurma! Niye vuruyorsun? Benim canım da senin hakkında başka şeyler istiyor falan. Ben baktım oraya. Ya falan sikeceğim belanı ya. Yürü lan yürü. Ne yapıyorsun? Efan. Amına kodumun çocuğu. Oğlum bak ruhlar gelip gidiyor. Aa, adamı kesti. Kesti adamı. Efan. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Giy sen zırh. Hani lan hacker? Al işte. Hadi. Oha team oğlum onlar. Bulaşma bulaşma. Team onlar. Efendim katliam mı yapacaksın? Sen öne geç öne. Oo burada şey var. Gittiniz oğlum bayağı ya. Geride kaldım ben. Yes. Var var al, e, altınım var, altınım var. Kestin.
Katliam diye ben buna derim. Bekle. Çiğ. Çiğ tavuğu at, bunu at. Ah, adam gibi işe yarayan bir şey yok ki burada da. Oğlum yo aldım. Aa, pantolon var burada bir tane. Zırh bir şey çıkmadı ki, vereyim istiyorsan. Pantolonu almaya çalışıyorum, alamadım pantolonu iki saattir. Hmm. Ananı s**eyim. Abi şuradaki pantolonu almaya çalışıyorum ya. Şu pantolonu alsana. Demir pantolon var bir tane, versen onu bana. Al işte, pantolon dışında her şeyi aldın Efan. Tamam gerisini al, pantolonu ver bana, demir pantolonu. Bana o zaman altın pantolonu ver. Ya ağır bir ver. At. Al. Ok istemiyorum, ok var. Yok. Al. Var var bende var. Atıyorum, attım. Ah, yürü. Ya var oku. O. Bende mavi halı bile var lan. Gri yün var. O bütün gereksiz şeyler bende ha. Bir dakika, yiyecek de dolum, envanteri bir düzelteyim. Çiğ inek eti var, elma. O sende diamond var mı? Diamond var mı sende? Diamond. Diamond olsa keşke, bende bir tane var. Niye dalga geçeyim oğlum ben seninle? Abi ben niye öleyim oğlum? Sen vurmadıkça ben vurum ölmüyorum zaten. Neredesin sen? Tamam gel. Şu yola çıkıyorum ben. Daha sekiz dakika var. Bah. Adam var adam. Dal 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 dal. Hayır hayır, vurma vurma. Canım az. Adam lagda kalmış. Oğlum ben sana nasıl vurayım? Sen benim arkamdasın. Abi biri bana vurdu. Adam adam uçuyor lan. Abi yaktılar beni, yaktılar, yanıyorum. Abi beni, bana ok atıyorlar. Beni bana. Binadan ok atıyorlar.
Gitti. Diamond hemen kılıç yapalım. Niye? Demiri ben sana vereyim, Diamond'dan bana yapalım. Vurma vurma bak vurma. Nah veririm ben sana şimdi iron'ı. Ver Diamond'ı. Eyvallah biraderim. Sen beni koru. Tamam da ağaç lazım. Ver çubuk. Neredesin? Abi burada crafting yok ki. Crafting nerede amına koyayım? Crafting yok, crafting. Ay ağzını nasıl sıçacağım? Crafting yok ya. Ağaç keseceğim ben. Sen neredesin? Gel ortada bekliyorum seni. Neredesin? Hı, gördüm. Ver. Ee, ya benim her zamanki gibi dolu ya. At gitsin. Kafalığım var be yani full takım oldum ben. Neredesin? Ha geliyorum. Oğlum kedim yanıma geldi, çok korktum lan. Bekle çekil, bende ka bende kazma var. Tamam. Ve elmas kılıç. Yap. Sana demir vereyim mi? Demir kılıç, demir kılıç vereyim sana. Demir kılıç. İyi tamam dursun. Şunları da al. Hadi gidelim. Hadi. Var bir tane. Hadi gel. Sev, sev. Dur yiyeyim de şunu. Ver. Eyvallah biraderim. Gidiyorum ben yukarı doğru.
Yok yaz da gel, gitmeyelim. Buralarda adam vardır çünkü. Adam olduğuna ortaya. Var bende. Adamlık varmış onda. Neredesin Pampi? Oğlum küfür yazma şuraya ya. Ne gerek var şimdi? Tam bende de. Koş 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 koş. Hileliyse yalnız. Hemen videoyu gönderelim. Oğlum feci yağmur yağıyor lan dışarıda. İzliyorum. Tamam. O kestin. Kaç kişi kaldık? Ben varım. Almıyorum. Chest var burada. Uyuyalım gel. Bilmem. üç dakika kaldı. Bence bulabildiğimiz keselim efendim, yürü. Ee, bekle. Lan. Bak gene delirtiyorsun beni. Gene delirtiyorsun beni. Elmas kılıcım var. Dinledin mi o şarkı? O şarkıyı dinledin mi? Bok atmasın birader. Bilmem. Bilmiyorum Pampa. Yürü. Da oğlum sen atıyorsun ha. Şerefsizlik yapma. Biri ok atıyor harbi ha. Musti. Hala bizim dinliyor lan. Hadi gidelim. Sence? Ya bu çocuk benden istediği nedir ya arkadaşlar? Şuna bir şeyler söyleyin ya. Hayır ezik oynuyorum. Tamam iyi oynadığımı söylemiyorum da bu çocuk bak al işte. Ya oğlum neden koşayım, adam yok zaten, başlıyor şimdi ya. Deathmatch. Hani? Sen neredesin amına koyayım? Beni sen beni niye şey yapıyorsun ki?
Aynen. Bakayım daha da fazla kişi var ha. Yürü. Oğlum beni ya itip durma bak. Kim itiyor lan beni? Oğlum ben vurmuyorum. Salak biri beni çekiyor, görmüyor musun? Abi bak yemin ediyorum videoyu izle bak, biri beni çekiyor. Abi. E ben ne yapacağım? Tamam. Tamam abi. Abi beni koru abi. Abi yapmasınlar şunu ya. Al işte bak yaptıklarını görüyor musun? Abi bu maçı da bu maçı almasak da yap koyacağım çünkü bak yaptıkları hareketi görüyor musun bana yaptıklarını? Yemin ediyorum ayıp ya. Adam gibi şurada bir şey oynuyoruz ya. Ya. Birader senin buraya kadar gel oynamış olduğun bile proydu yani. O yüzden sen merak etme, ben bu videoyu her türlü koyacağım. Aynen ben de öyle yap. Oh çok pis gök gürüldedi. Hadi başlıyor. iki bir. Başladı. Dur başlamadı. Şimdi başladı. Aha. Bak bak bana ok atıyor bak bak. O sen misin lan? Helal. Nereye gitti o öküz? Öldürdüm. Sen neredesin? Abi benim de canım yok. Sakın vurma, tamam mı? Ver. Birazdan biz de ditmeçe başlayalım. Tamam mı Efan, tamam mı? Ver. Ver. Altın elmayı alamadım galiba. Ya vurma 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 vurma. Bak bak piçlik yapıyorsun ha. Bir dakika.
Benim fullenmedi, bir saniye. Yok. La oğlum olur mu öyle şey? Benim de full. Hadi başlayalım. Ya koçma piç. Allah belanı versin ya. Amık. Atma lan. Ok yok oğlum ya. Love seni. Aa! Geliyorum yavrum. Yanıyorum yanıyorum. Yanıyorum. Ya piç efani yakıp durma ya. Ben öleceğim galiba. Yanıyorum. Hı, söndüm. Vuramıyorum ki sana. Piç. Gavat ne oldu lan, lagı, laga bak. Abi beni bana aynısını yapıyorlar yine. Kestim. Za! Kazandım. Uhu. Cuva ben mi hacker'ım lan? Daha oynamasını bilmiyorum ama. Eyvallah F on kardeş. Oğlum vallahi bak yaptıkları bu sefer çok terbiyesizciydi ha. Evet arkadaşlar, bu sefer ben kazandım. Diğer Elefan kazanmıştı. Sağ ol Efan, gerçekten güzel bir oyundu. Eğlendim yani. Hadi kapatıyoruz mu? Hepinize bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın. Sakin ol Efan. Hadi kapatıyorum. Bay bay.